USAK Seramik Sanayi. Hissede belirgin bir özel durum açıklaması tespit edilmedi. Günlük işlem hacminde önceki günlere kıyasla önemli artış gözlenirken, teknik olarak düşük seviyelerden gelen sıçrama ve alıcı ilgisi etkili oldu. Spekülatif alımlar hareketi destekledi. MRSHL Boya ve Vernik Sanayi. Son dönemde yeni bir duyuru bulunmamakla birlikte, yüksek işlem hacmiyle desteklenen yükseliş dikkat çekti. Teknik göstergelerde aşırı satım bölgesinden dönüş sinyali ve kurum alımları fiyatı yukarı taşıdı. Piyasadaki spekülatif hava da katkı sağladı. Big Media Teknoloji AS. Şirkete ilişkin son günlerde özel durum bildirimi yok. Hacimde belirgin patlama yaşanırken, teknik direnç kırılımı ve RSI'daki yükseliş hareketi tetikledi. Sosyal medyada artan mentionlar spekülatif talebi artırdı. EKIZ Kimya Sanayi ve Ticaret. KAP'ta yeni bir açıklama olmamasına rağmen, işlem hacminde önceki günlere göre katlanarak artış kaydedildi. Düşük fiyat seviyelerinden teknik toparlanma ve alıcı baskısı etkili oldu. Spekülatif işlemler yükselişi hızlandırdı. Aksu Enerji ve Ticaret. Enerji sektöründeki genel iyimserlikten destek alsa da somut bir duyuru tespit edilmedi. Hacimde ciddi yükselişle birlikte, destek seviyelerinden kırılım ve kurum alımları fiyatı tavana yaklaştırdı. Manas Enerji Yönetimi Sanayi ve Ticaret. Son günlerde özel durum açıklaması bulunmuyor. İşlem hacminde patlama yaşanırken, teknik olarak taban serisinden çıkış ve yüksek RSI seviyesi alımları teşvik etti. Spekülatif etki ön planda. Verusa Holding. Holding bünyesinde yeni bir bildirim yok. Hacim artışı eşliğinde teknik direnç aşımı ve yabancı yatırımcı ilgisi yükselişi destekledi. Piyasadaki risk iştahı da olumlu yansıdı. Oylum Sinayi Yatırımlar. Şirkete dair güncel duyuru tespit edilmedi. Önceki günlere göre hacimde belirgin artışla birlikte, düşük seviyelerden teknik sıçrama ve spekülatif alımlar hareketi domine etti. Ditas Dogan Yedek Parça İmalat ve Teknik. Otomotiv yan sanayi beklentilerinden etkilense de somut haber yok. Hacimdeki yükseliş ve teknik destek kırılımı alımları artırdı. Kurumlar arası yoğun işlem etkili oldu.